Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu Hinduizm. Hinduizm mistik bir dindir. Bu dinin mensupları Brahman olarak bilinen yüce bir yaratıcı güce inanıyorlar. Her şey Brahman'dan geliyor ve ona dönüyor. Hinduizmin çoğu mezhebine ve inanışına göre ebedi bir cehennem ve lanetlenme diye bir şey yoktur. Hinduizm bu dinde olan kişiyi iç varlığındaki gerçeği kişisel olarak tecrübe etmeye ve sonunda insan ile Tanrı'nın bir olduğu şuurunun zirvesine ulaşmaya teşvik eder. Hinduizmin başlangıcı belli değildir. Belli bir kurucusu, kitabı ve peygamberi yoktur. Görmüş olduğunuz sembol Om'dur. Hinduizmin simgesi haline gelmiştir. Bu üç ses yeryüzü, gökyüzü ve gök katlarından oluşan üç dünyayı Brahma, Vishnu ve Shiva'dan oluşan üç büyük Hindu tanrısını simgeler. Yoga pratikleri ve meditasyon yaparken Om hecesi sıkça kullanılır. Çok fazla tanrı ve tanrıça geçtiği için çok tanrılı bir din olarak algılanabiliyor. Ama aslında Brahman'ın tek olduğuna ve diğer tüm tanrıların da onun farklı manifestasyonları olduğuna inanıyorlar. İsmini sıkça duyacağınız tanrılar da Brahman, evrenin yaratıcısıdır. Şekli, limiti yoktur. Sonsuzdur ve kapsayıcıdır. Brahman bu tarifte soyut bir kavram gibi görülse de değildir. Evrende gözle görülen ve görülemeyen her şeyi kapsayan bir vücuttur. Vishnu, evreni dengede ve harmoni içinde tutan tanrıdır. Vishnu, duruma göre farklı şekillerde kendini gösterir. Rama, Krishna, Lakshmi, Sarasvati gibi bir sürü farklı avatarı vardır. Shiva, yıkım tanrısı. Evrenin arada bir Shiva tarafından yok edilip yeniden Brahman tarafından yaratıldığına inanıyorlar. Döngüsellik Hinduizm'de çok önemli bir imgedir. Ganesha, engelleri ortadan kaldıran, şans getiren, yolu açan tanrıdır. Fil suratı ve bir insan vücudu ile tasvir edilir. Hinduizmin kitabı yok ama beş bin yıl boyunca nesilden nesile sözlü olarak aktarılarak gelmiş kutsal Vedalar olarak bilinen bir öğretisi var. Kutsal Vedaların vahiy ile gelmiş tanrıların sözü olduğuna inanırlar. Vedaların farklı yorumlamaları bulunsa da tüm Hinduların birleştiği birkaç önemli inanç var. Şimdi onlardan bahsedelim. Hakikat zamansızdır, sonsuzdur ve tektir ama farklı yollarla ifade edilmesi mümkündür ve farklı yöntemlerle ona ulaşılabilir. Bu inanç Hinduizmin kapsayıcı ve toleransı yüksek bir din olarak algılanmasındaki temel faktörden biridir. Çünkü Hinduizm'de ibadet etmenin sonsuz yolu vardır. Hepsi geçerlidir ve önemli olan niyettir. Bu bağlamda tüm dinleri Tanrı'ya ulaşmanın geçerli yolları olarak görür ve kabul eder.
Herkesin hayatta dharma olarak bilinen bir vazifesi vardır ve bunu gerçekleştirmesi gerekir. Dharma insanı yüksek hakikate ulaştırır ve buraya varan kimse mokşaya ulaşır, yani erer ya da nirvana'ya ulaşmak gibi düşünebilirsiniz. Atman, yani ruh ölümsüzdür. Ruh yaratılmamıştır ve yok edilemez. Bir ruhun olgunlaşana kadar dünyaya tekrar tekrar geldiğine, yani reenkarnasyona inanırlar. Reenkarne olmak, yani bu dünyaya tekrar tekrar gelmek aslında istenilen bir durum değil. Bir ruhun yeterince olgunlaştığında reenkarnasyon döngüsünden kurtulup Brahman ile bir olduğuna inanırlar. Yani arzulanan şey aslında reenkarnasyon döngüsünden kurtulup Brahman ile bütünleşmektir. Hinduizm'de peygamberlik. Rishiler tanrısal hakikatlere erişebilen, tanrı ve insanlar arasında köprü kuran peygamberlerdir. Ancak peygamberlik anlayışı Hinduizm'de farklıdır. Peygamberler Tanrı tarafından seçilmiş özel kişiler değildir. Peygamberlik erilen bir tecrübedir. Pek çok kez reenkarne olarak olgunlaşmış tecrübeli kişiler Tanrı ile iletişime geçebilir. Tanrısal hakikatleri insanlara ulaştırabilirler. Hinduizm'de yasak ya da haram anlayışı yok. Onun yerine karmanı yükseltmek için öneriler ve karmanı düşürecek şeyler hakkında uyarılar var. Alkol ve et tüketimi de yasak değil ama önerilmeyen şeyler arasında. Zararsızlık ilkesi sebebiyle bazı Hindular vejetaryen besleniyorlar. Aslında Hinduizm'de tüm hayvanlar kutsal ama ineğin yeri bir başka. Bunun sebebi de inek ve insan hayatının birbirine çok daha yakından bağlı olması. İneğin tezeğinden evlere sıva yapılıyor, çatıda izolasyon, mutfakta yakacak olarak kullanılıyor. Sütü ve süt ürünleri Hint beslenmesinin çok önemli bir parçası olunca inek mübarek hayvan inancı yerleşmiş. Tavuk, kuzu, balık gibi et tüketimleri yaygın olsa da bugün hala dana eti pek yenmiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.